Herkese hayırlı pazarlar. Biz şimdi uyandık. Hemen anneme geldik. Çünkü Özgeler geliyor. Kuzenim buraya kahvaltıya geliyorlar. Bu da bizim bahçemizin minnoşu. Günaydın. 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 İyi misin? Peynir mi istiyorsun?
Teşekkür ederim.
Sami şimdi karşıdaki bahçe, şeyden, bahçemizdeki hurma ağacından günaydın hurma topluyor. Ee, bir akrabamız var, biraz rahatsız. Gerçi ameliyat oldu Allah'a şükür, şimdi iyi ama hurma e, ona yollayacak annem. O yüzden ona hurma topluyor. Yarın sabah biz işe giderken götüreceğiz. Sonra başka neler yapıyoruz? Annem burada çamaşırları toplamış. Çamaşır katlıyor. İçeride kahvaltı hazırlıklarımız tamam gibi. Ben gelene kadar zaten annem bir şeyler yapmış. Bayağı yapmış hatta. <laughs> Ben bir tek tabaklara yerleştirdim. Günaydın, günaydın, günaydın.
Sağ ol, nasılsın enişte, iyi misin?
Özge.
Acı biber koydun mu?
Ee, yengem.
İyi, ben de size geldik, kahvaltı yapacağız da
Biber koy.
Ee, Özgüş kuzenim, eşi.
müsaade var mı?
<laughs> Babamla dalga geçiyor.
He, tamam, sen de bekliyoruz.
Kahvaltımız hazır. Şimdi geldiler, oturacağız.
Hemen seyretsin.
Tamam. Tamam tamam, hadi görüşürüz.
Böyle. Şunu farklı bir şey yapmış annem. Böyle sigara böreği gibi üzerinde tarçın ve pudra şekeri var.
Kapıdaydım zaten güya.
Sigara böreği gibi değil, suda bekletiyorsun sarınca.
Herhalde orada çıktı geliyor.
Ha, suda bekletiyormuşsun sarınca. Sonra kızartıyorsun.
Ondan sonra kağıt peçeteye koyuyorsun, suyu süzülünce banyo böreği.
Beni bekle ya.
Banyo böreğiymiş. Hmm. Bu da bizim köy peynirimiz kızartma.
Ya çay niye içiyorsun kahvaltı etmeden?
Şimdi bize afiyet olsun. Kahvelerimizi de yaptım. Bir elimde kamera, bir elimde kahveler. Kapıyı açın bana. Balkona geçtik yalnız. Herkes yelekleriyle balkonda oturuyor.
Üç, dört tane büyük boy domates de ver bana. Kabuklarını soyacağım çünkü onları doğrayacağım.
Yengem bize Adana kısırı yapıyor. Adana usulü kısır yapıyor. Onu çok güzel oluyor kısırı. Bulmuşken bize dedik kısır yapsana yenge. Şimdi üç dört tane büyük boy soğan doğradın değil mi yenge?
Dört boy büyük boy soğan doğru, doğruyorum yani daha. Dört tane de büyük boy domates
Doğrayacaksın.
doğrayacağım.
Sonra
Soğanları ilk önce kavuruyorsun.
tamam, soğanları böyle tavada ilk önce kavuruyor.
Ondan sonra ee, biber salçasını koyuyorsun. Onlarla biber salçasını kavuruyorsun çünkü biraz aromasını versin diye.
Soğanla biber salçasını kavuruyorsun.
Aromasını versin diye. Ondan sonra domatesleri atıyorsun.
Tamam, sonra devamını çekeceğiz şimdi.
Geçen gün size gösterdim ya, biberleri diziyordu annem. Onların hepsini böyle sobanın üstüne asmış. Kurutuyor. Bu sandalyeler de burada. Çünkü ev süpürülüyor. Şimdi yengem domatesleri doğruyor.
Domatesler de küp küp doğranacak. Ee, Nilgün, zeytinyağı koysana, ona kavrulmaya başlasın.
Tamam. Önce Scotch Brite'lı pirille camları sildin. Öyle değil mi Sami?
Pirilli su yapıyorsun önce. Bak burası silindi, burası silinmedi. Şöyle göstereyim. Pirilli su.
Allah'ım cam <laughs> silmeye bak.
Bak ama nasıl siliyorum. Yani ben yıllardır siliyorum bu camı.
Bu camı mı?
Yani camı böyle siliyorum ben yıllardır. Biraz bol su olursa daha iyi olur.
E tabii yerleri o camın önünü ıslıyor. Sonra yerler de silir.
Paspas yapacağım.
Sonra
Olay bu.
sonra çek çek de silecek cam.
Yani çek çek alıyorsunuz.
Durulamayacaksın camı.
Bu kupkuru yapar zaten.
Zeytinyağı koydun mu?
Ha, koydum koydum ama biraz daha ekle yenge. Yağ bitti ya yağdanlıkta. Yeni yağ koydum içine.
Bu mu? Bu mu?
Evet o zeytinyağı. Ondan daha ekle sen ne kadar koyuyorsan.
Gördüğünüz gibi.
Şurada domatesleri doğradı.
Soğanın kavrulmasını bekliyoruz.
Evet, soğan kavuruyor.
Kavrulsun. Çünkü salçayla da birlikte kavrulacak. Aromasını güzel sal- saracak. Konuşabilsem.
Kamerayı da ayarlayabiliyorumdur umarım.
Evet.
Şimdi ben buna devam edeyim doğramaya.
Aa, sen e, şey yap. E, limonları sık. O iki limonu sık bana.
Makine de bitsin, şuradaki kalan bulaşıkları da yerleştirelim.
Bir de ta- e, ki, e, şeyi bulamadım. Kimyonu bulamadım senin.
Kimyonu.
Aha.
Ha, onu annem gelince anneme sorarız. O Arap dolabında yoksa. Yok herhalde. Peki iyiymiş. E, sana bir şaka bakacağım dersin. İki limon yeter mi yenge?
Aha, yeter. Nar ekşisi de koyacağım.
Annem sanırım bahçeden nane topluyor.
Nilgün.
Ha canım.
Ne yapıyorsunuz?
İyi kısır yapıyoruz. Adana usulü kısır.
Ha.
Sen ne yapıyorsun?
Çilli beni kovaladı manyak.
Ne çilli o?
Horoz.
Aa!
Yemek verdim de. Bak videolar arasında atarım. Elimden yediler.
Elinden tavuklara yemek yedirmeye bayılıyor kız. Tamam. Limon tamamdır. Şunu da sıkayım mı yenge? Burada yarım bir tane var.
Ha, sık sık.
Şimdi size yengem diyorum ya. Söylemeden duramayacağım.
Bak şimdi.
<laughs> Ama yenge...
Ya. No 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 no.
No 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 yes. Ee, yengem benim annemin kardeşinin eşiydi. Yani dayımın eşiydi. Onlar ayrıldılar. Çok yıllar oldu. Özge daha küçücüktü şimdi. Özge evli. Ee, ama biz yengemle hiçbir zaman bağımızı koparmadık. Çünkü biz onun elinde büyüdük yani. Birlikte büyüdük. Onu yenge gibi değil böyle abla gibi, anne gibi seviyoruz. Ee, dayımla görüşmüyoruz. Ama yengemle her zaman birlikteyiz. Kızım benim. Özge sen neden kameralara hiç görünmüyorsun? Ne var üstünde ya? Ben, ben eşofmanlarlayım.
Yanlış doğruyorsun.
Niye?
İlk önce şöyle doğranır.
Enine bas basacağım şöyle. Bak tamam, ilk önce böyle yaptık. Tamam.
Şimdi e, Nilgün, e, kimyonu bulabilecek misin?
Tamam sonra böyle işte öyle yaptık. Heh. Kimyon herhalde he, anneme sor yenge.
Zümrüt ablayı. Zümrüt abla.
Al hayatım.
Ne o? Taze soğan annem doğramış. Ay şey koparmış. Ha, bu arada yanlış anlaşılmasın. Hani yengenle görüşüyorsunuz, dayınla neden görüşmüyorsanız derseniz bu bizim tercihimiz değil. Yani yengemle görüştüğümüz için e, dayım bizle görüşmüyor. Bizim yeğenlerimiz yani Fulya ile Özge iki kardeş dayımın kızları. Yani onları biz bırakamazdık. Böyle bir tercih yapamazdık. O yüzden durum böyle ama ben hala yenge diyorum. O yüzden bağımızı açıklamak istedim. Yenge bu tamam mıdır?
Dur dur dur. Şey, kimyonu sen bul. Biraz da sen bak, o oradaymış ama.
Şimdi soğanla salçayı kavurdum.
Ay. Karabiber mi bu?
Hayır, kimyon. Kimyon bu değil mi?
Hayır ya.
<laughs> Baharatı anlayamıyorum.
Koku, koku alamıyorum ha.
Ne?
Korona Şey, baksana bu kimyon mu?
Koronasın.
Bakayım.
Karabiber.
Aa.
Karabiber.
Ya sanki kimyon gibi de kokuyor.
Karabiberini attım.
Tamam, önce soğanla salçayı, zeytinyağını, bol zeytinyağını kavurdu. Sonra karabiberini attı.
Evet. Şimdi biraz da sumak atacağım.
Sumak atacak.
Şöyle göz kararıyla.
Şöyle.
Evet. Şimdi şeyi bulamadık yalnız. Neyse, e, kimyonu sonra bularım.
Kimyon kaldı. Bir tek kimyon. Başka bir şey yok değil mi baharat olarak?
Şimdi domateslerini, hayır, do, baharatlarını attım. Bir kimyon kaldı sadece. Şimdi domateslerini atıyorum. Küp küp doğranmış domatesleri. Evet. Şimdi bunlarla biraz kaynayacak. Son pırıl pırıl.
Vallahi da güzel sildi. Tülleri de takıyor. <laughs> Biz Sami ile yengem aynıyız. Biz sürekli çalışmaya alışığız. Böyle boş boş duramıyoruz. Ellerine sağlık, güzel oldu. Diğerlerine uğraşma ama.
Yok hepsi.
Bunun içine dök.
E şey taze nane toplayacaktı anne.
Taze nane de toplayacak. Bir de şey, e, tarçın, ay kimyonu bulabilsek. Çünkü nar ekşilerini falan karıştıracağım.
Ay hapşıracağım, o herhalde karabiberdi ya.
Karabibere kokmuyor ama.
Evet. Böyle keskin bir karabiber kokusu yok. Aa bak kırmızı toz biber burada. Koydun mu? Tamam, bunlar sirkede yenge. E taze soğanları da sirkeye koyayım.
Koy.
Şöyle şu altlarını da koyacağız mı? Koparayım mı?
Kopar kopar.
Şimdi altını kapattın yenge.
Evet. Şimdi biraz e, şey yapsın, havalansın.
Beklesin.
Ondan sonra karıştıracağım.
Bulguruna katacağım.
Sonra yoğurmaya başlayacağım. Karışımı döküyorum bulgurun içine.
Direkt kuru bulgurun üstüne döküyor.
Çok da soğumayacak. Hemen alevini aldık.
Tabii o sıcağınla bulguru şişirecek.
Şimdi şuradan azıcık şöyle. Ziyan olmasın. Evet. Şimdi şöyle.
Anne sen bırak, ben yerleştiriyorum onu. Bırak.
Nilgüncüğüm, o bulgurdan biraz daha ilave eder misin Zümrüt abla, sen veya Nilgün?
Hadi. Tamam, ben buradan döküyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam, kaldır sen. Kızım gibi.
Şimdi büyük bir kapak var mı acaba bunu kapatmaya?
Anne bu, bu tapırın kapağı var değil mi?
Şimdi bu böyle yaptıktan sonra biraz bekleyeceğiz.
Kapağını kapatacağız.
Bekledikten sonra başlayacağız yoğurmaya.
Ne kadar bekleyecek kapaklı?
Yoğurarak e, bir on dakika beklesin. Sissin çünkü sıcak döktük ya.
Sanki biraz daha bulgur alır mı yenge?
Yok, almaz. Almaz çünkü katıklamaz. Hmm.
Tamam, şimdi kapağını kapatacağız, dinlenecek. Sonra da yoğuracağız.
Evet, şimdi bu dinlenecek.
Nereden dökeceğim? Özge kalan ekmekleri şimdi tavuklara dökecek. Ay üst üste kapışıyorlar. Alan gidiyor.
Üç hafta oluyor. Vay ayağım bir şişti, ayakkabı giyemiyorum yenge. Terlik, terlik girmiyor böyle.
Ama çok şişti ayağı.
İnanamazsın böyle davul yanıyor böyle.
Annemin de elini arı ısırmış da Sami'nin de ayağını ısırmıştı.
Zonk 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 zonk.
Nereye ısırdı anne?
Acayip ağrıyordu böyle, üstüne basamıyordum. Bir hafta.
Buraya mı?
Sonradan da kaşınır çok.
Ay taş gibi olmuş.
Hiç sorma yenge. Deriyi yırtasın geliyor kaşırken. Bir hafta sürdü ama öyle.
Evet bak kancağız çıkarttırmış.
He.
Kızım da hala elleri titriyor.
Titriyor benim elim. O
Bak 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 Özge hiç korkmuyor, aşısı yok.
Şimdi içine taze sarımsak doğradım. Nane, taze nane doğradım. Ee, taze soğan. Başka bir şey koymadık değil mi yenge buna? Onları koyduk. Yeşillikleri de. Şimdi yoğuruyor. Bunun içinde marul yok. Marulu yıkadık ama şey, onu içine koyup sarıp böyle çiğ köfte gibi yeriz diye yıkadık.
Kısır nefseden sorulur. Adana kısırı.
<laughs> Adana kısırı.
Hatay kısırı aslında.
Ama Adana salçası yok bunun içinde.
Olsun. Ama annem salçası da oradan da gelen vardı.
Olsun, benim benim salçam da organik ama.
Organik ama onun şeyi başka.
Hay senin oradan gelen, Mersin'den gelen salçan vardı.
Gelmedi daha, gelmedi. Kargolayacaklar.
Kaç dakika yoğuracaksın böyle yenge?
Yok, fazla değil.
Bir iki dakika.
Bir on dakika yoğuracaksın böyle.
Ha, on dakika. Ha. Afiyet olsun bakalım.
Teşekkürler. Kumsal orada terlik var.
Ya!
Ay Özge çok kötü tutuyorsun.
Öyle tutulur ki. Ver bana.
Ay Sami tırnaklıyor, tırnaklıyor.
Korktu ama.
Korktu korktu, yapmayın.
Koy. Şöyle koy. Şöyle koy.
Hayır.
Travma yaşıyor.
Bırak.
Kaçar. Miv miv. Düşün, kara kedi diye Instagram'da adres bile var. Sadece kara kedileri paylaşıyorlar.
Ay nasıl yatıyor bak.
Çünkü kara kedi hayvan özel oluyor.
Bak ellerini koy. Ay alıştı Sami'ye.
Hoşuna gidiyor şu an.
Bak bak, yakında kucağına çıkarsam abi.
Mırlıyor.
Hoşuna gidiyor gırlıyorsa.
He.
Turuncuyu boş ver ya.
Bak bak ya.
Şimdi iki tane kedi arasında kararsızız. Bunu mu alsak, sarı kediyi mi alsak? İşte ay böyle bilmiyorum, hiç kediyle aynı evde yaşamak. Özge'nin kaç tane vardı senin şimdi? İki mi?
Benim evde bir tane var.
Evde bir.
Bahçede vardı bir sürü.
Tamam bu ya.
İsmi ne olsun? Mürsel.
Hayır. <laughs> Senin Mürsel bu kız.
<laughs> Mürseliye, Mürseliye.
Dur.
Göstermek için mi çağırıyorsun?
Yo.
Niye çağırdın?
Ne yapıyorsun dedim.
Aralara mı gidiyorsun?
Aha.
Vallahi dikkat et Sami. Annemi ısırmış, çok can acımış.
Aa, sarıcı arı gelmiş de.
Ay ne yapacaksın aralarda şimdi gidip sen?
Ya sarıcı arı gelmiş kovana, onu kovmam lazım.
İyi dikkat et.
Haydi bismillah. Hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Tamam.
Baksanıza. Annem görmesin. İki kedi de gelmiş oraya. Yavru kediler. <laughs> Yenge. Annemiz göster kalpten gitsin.
Adam gelip tekme atacak şimdi bunları.
Hatıra.
Öpüyorum tatlım.
Hala bunları mı gönderdin?
Yavrum. Hadi onu geçireceğiz poşete geldik.
Gerek yok anne, kesin.
Sen bunu geçirmiş böyle bulamamış naylonda. Çay şeyinin,
Aç arabayı.
Açamıyorum.
Neden?
çay paketinin kılıfı. Aç. Dur yavrum, ona bir poşet daha getireceğim. Gidip çıkar bakar.
Biz de eve gidiyoruz şimdi artık.
Bir de seni olsan gidip şu çiçeği çekerim.
Sen de mi geliyorsun?
Oo, ta oraya çekemem anne.
Bak şurası da.